Merhaba arkadaşlar, Gençlerin yanısında hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte City Smash 2'deyiz. Ve City Smash 2'de bakalım ilk defa oynayacağız sizlerle birlikte, bakalım başımıza neler gelecek bakalım bu oyunda. Bakalım bu şehri nasıl yok edeceğiz. Hemen hızlıca oyna tuşuna basalım. Evet. Evet, bu şehri yıkmamız gerekiyor. Şimdi. Aa! Ellerim gitti falan. <laughs> Twitter'da var abi oyunda. Çok güzel bir şey. Evet, burada ilk uzaylımızı deniyoruz. Oo, biz kontrol ediyoruz bir de. Böyle çekebiliyoruz. Böyle ateş edebiliyoruz. Böyle ateş edebiliyormuşuz. Böyle ne oluyor? Aa, kendini imha ediyormuş şöyle. Onu da öğrenmiş olduk. Oo, tam. Oha. Şaka mı bu? GTA oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Oo. Böyle de silahla ateş edebiliyormuşuz. Bu da çok güzel olmuş. Vallahi ya. <laughs> Para öyle patladı. Yani bunlar açılıyor reklamla. Bu ne? Oo, patlatmaymış. Oo, bu da patlatıcıymış. Bu. Ha, şeye benziyor bu ya. Ne deniyordu bundan? Neyse, isim vermeyeyim bundan. Telif yiyebiliriz çünkü. Evet, şimdi bir deprem. Oha. Ne oluyor? Hala yıkıldı bu arada. Nereler yıkıldı? Ondan sonra bir şimşek yapalım. Patlatabiliyormuş. Şimdi bir meteor. Oo, meteor. Binaları bile yok ediyormuş. Şu ortaya bir hortum yapsak. Oo. Bildiğin hortum arkadaşlar.
Oo. Oo, oyun kastı. Oyun kastı artık. Oo, volkan atıyorlar. Ne diyorlar? Ağacım aydınlandı, kendimi tanıdım. <laughs> Bu şehirde sismik aktivite baş tespit edildi. Aça kadar onlar benim tarzım değil. Lan yollama yollama. Dur saniye yenile. Heh. Yenilensin. Arkadaşlar bu kısa bir video olabilir. Çünkü deneme amaçlı oynuyorum ben bu oyunu şu an. Bunu da yaptık değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi bir bombaya geçelim. Şimdi şuraya al. Böyle koyacağım. Oo, muhteşem. Vallahi gerçekten güzelmiş. Şuraya bir atsam. Valla patlatırım. Bildiğim bomba. Ay, aynen. Şuraya atalım bir tane. Şuraya ortadan nükleer bombası atsak ne olur? Oo, nükleer bomba bildiğin. Şaka mı bu? Nükleer bomba var oyunda. Gerçekten patlattık ortalığı arkadaşlar. Şu neydi? Aa, mayın değil mi bu? Mayın bu. E bunlar ne işe yarıyor? Bir şey de olmuyor ki. Evet, bu mıknatıs. Bildiğim gibi. Oo. Bu bildiğimiz. Wow, bunu bile yıkabiliyormuş. Tamam, bu da böyleymiş. Bu ne? Kara delik mi? Ah, kara deliği yanlış yere açtım, neyse.
Oo, kara delikmiş bu. Evet arkadaşlar. Evet sevgili YouTube, bugün sizlerle birlikte City Smash 2'yi denedik. Kısa bir videoydu bugün biliyorum. 6 dakika falan zaten şu an oldu. Zaten size de söylemiştim. Deneme videosu bu. Ben ilk defa oynadım, denedik. Yani güzel. Tank gelmiş oyuna, <laughs> araba gelmiş, güzel olmuş. Bir önceki 2 ya da 3 yıl herhalde. 2 yıl da olabilir. Bu arada. 2 yıl ya da 3 yıl önce galiba oynamıştım City Smash'in ilk oyununu. 2-3 yeni güncelleme geldi ve yine güncelleme gelmiş. City Smash devam etmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Biz videomuzu burada bitirelim. Bir nükleer saldırısı daha yapalım. Evet. Başka bir videomuzda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.